Ayvardan bu ülkenin başına geldiğinde kasada lira yoktu. Erdoğan'ı gönderiyoruz. Suriye'de, Kuzey Irak'ta Kürt devleti kurulur mu? Kurulur. Erdoğan'ı gönderdik. Bu şerefsiz adi köpek, FETÖ'cüler dışarı çıkar mı? Çıkar. Kim çıkartır? Bunlar çıkartır. Ayasofya kapanır mı? kapanır. Kim kapatır? Bunlar kapatır. Doğru mu? Doğru. Kardeşim yapılan İHA'lar, SİHA'lar bu kadar savunma sanayine yapılan yatırım. Sekte uğrar mı? Uğrar. Biz Erdoğan'ı değil vatanı savunuyoruz. Bak bakalım Erdoğan bugün rahmetli olsun. Dünyadaki Müslümanlar toplanıp nasıl bir cenaze namazı kılar dünya görüyor. Ama şu namussuzların bir tane sözü bakalım kim arkasından ağlar. Ağlamaz. Çünkü bunlar İslam'a, Müslümanlara, şuradaki halka düşman. Tişörtümüz yoktu. Şimdi asacak yer yok. Sığmıyor. Sabah kahvaltıma oturuyorum. 10 çeşit var hala. Var. Öyle bir nimet bir topluluktan giderse bir daha asla onu kimse döndüremez. Nankörlük yapmayın. Akıllı olun akıllı. Elinde sonunda.